Hoş geldiniz. Evet, kırk yıl sonra, pardon, bir yıl sonra yeni video atıyorum. Bu arada YouTube videolarında e, videoya girmeden önce benim şuraya bakmam lazım değil mi? Evet, kamera orada. <laughs> YouTube videolarında videoya başlamadan önce herkes en az iki dakika falan konuşuyor. Ben ne konuşacağımı bilmiyorum. Yine kendime bak. Sadece söyleyeceğim şu ki yılbaşı makyajı yapacağız ama aslında yılbaşı makyajını yılbaşı günü asla yapamayacağız. O yüzden imkansız yılbaşı makyajı geliyor. Yeni kedi tacım geldi. Böyle kedi tacımı takıyorum. Yeterince şirin olduysak başlayabiliriz. En çok sorulan soru, e, fondöten yüzümde pütürtülü duruyor, pürüzsüz durmuyor, yüzüm fondöteni kusuyor, neden olur falan filan tarzında. Şöyle arkadaşlar, yüzünüzü her gün temizlemeniz lazım. Gece yatmadan önce ya da sabah kalkınca, ama bence gece yatmadan önce temizlemek çok daha iyi. Hatta bunun ikisini de yapanlar var. Hem gece hem sabah, ama ben o kadar <laughs> çalışkan bir öğrenci değilim maalesef. Ve evet, ben bunları yapmadığım her an yüzüm fondöteni kusuyor. Önceki gün yüzünüzü temizlemediyseniz makyaj yapmadan önce temizlemenizi tavsiye ederim. Ama diyelim ki temizlediniz. Zaten her gün böyle temizliğinizi gayet güzel yapıyorsunuz. O zaman makyaj öncesinde böyle bir tane tonikle yüzünüzü silmeniz yeterli olacaktır bence. Özellikle burun etrafımı böyle bir güzel siliyorum. Bastırmadan, çok fazla oynaşmadan yüzümle böyle sildim. Zaten şu an bile fark ettiyseniz yüzüm çok daha canlı duruyor, daha sağlıklı duruyor. Fondöten de diyor ki, aa diyor, bu yüz daha sağlıklı, o yüzden bu yüzde kusma yapmayayım. Yüzünüzü temizlemeyle de bitmiyor. Çünkü yüzünüz e, temizlendikten sonra bir nemlendirme istiyor. Diyor ki beni şimdi sen kuruttun, kuru kuru mu kalayım diyor. Beni ne yapacaksın diyor, nemlendir diyor. Ben de şimdi nemlendirme işlemine geçiyorum. Ben de şöyle Hametol'ün bir tane nemlendirici kremi var, Hametol. Onu süreceğim yüzüme. Cildinize zarar vermeyen, size iyi gelen herhangi bir krem olabilir. Şimdi dudağıma krem süreceğim. Şöyle bir krem var ya, yeşili çok moda ama pembesini çok seven yok. Neden sevmiyorlar bilmiyorum, ben bunu çok seviyorum. Bu böyle pembe bir krem. Biraz dudağınızı pembeleştiriyor. Kokusu da gül kokusu. Bu arada bunu elinizle almanız lazım ama malum tırnaklarım uzun, ben elimle alamıyorum. Kremi öptüm. Yalnız şu anda hijyenik insanlar beni kınıyor. <gasps> Kremi öptü. Ağzı kreme değdi. Orada mikrop yürüyecek, şöyle olacak, böyle olacak. Üf, boşver. Şimdi hazırsak makyajımıza başlayalım. Bende şöyle bir fondöten var. Oriflame'in. Ama fark ettiyseniz bana çok açık geliyor. O yüzden böyle bir fondötenle karıştıracağım. Üzerinde fondöten yazıyor ama bence bu kontür ürünü, <laughs> bronzer ürünü, bilmiyorum, öyle bir şey. Bu ikisini karıştırıyorum. Tam bana göre bir renk oluyor. Elimin üzerine Böyle iki pompa kadar alıyorum. Yarım pompa kadar aldım. Sonrasında ben böyle elimle karıştırıyorum. Çünkü benim öyle karıştırıcı kaşık gibi şeylerimden yok. Öyle ürünler kullanmıyorum. Hemen böyle yüzüme sürüyorum. Bakın tam bana göre oldu. Ben bu süngerin genelde alt tarafıyla dağıtıyorum. İsterseniz şu dötüyle de dağıtabilirsiniz. Asla sürtmüyorum böyle böyle. Pıt pıt yaptığım zaman fondöten çok daha güzel oturuyor yüzüme. Alt taraflardan da geçiyorum ki en çok yapılan hatalardan biri bu. Yüzüne sürdüğün zaman aşağı tarafı sürmediğin zaman burada bir çizgi oluşuyor. Fondöten çizgisi. Ve çok kötü duruyor. Aşırı yapay duruyor. Yani o yüzden el alttan geçmeyi tavsiye ederim. Ben aslında Sephora'nın kapatıcısını kullanacaktım. Fakat böyle pastelin bir kapatıcısını yeni aldım. O yüzden bunu denemek istiyorum. Kötü bir ucu var. Bakalım. Biraz ruj böyle likit, likit, likit mat ruj ucu gibi. Benim en çok morluk yaşadığım yerler gözümün böyle iç kısmı ve şu kısmı. O yüzden buraları sürüyorum. Bir de böyle far bazı niyetine göz kapağımdaki damarların görüntüsü gitsin diye oraya da sürüyorum. Süngerin bu sivri kısmıyla dağıtıyorum. Götüyle dağıtmayın sakın. Pardon. Ay çok özür dilerim. Götüyle dağıtmayın sakın. Bu arada dağıtırken şöyle yapıyorum. Birdenbire tüm gözümü pıt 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 yapmıyorum. Sadece olduğu yeri önce bir dağıtıyorum. Böyle hiç oynatmadan pıt pıt yapıyorum. Asla sürtmüyorum. Sonrasında bu dış kısmı aynı şekilde fazla dağıtmadan olduğu yere dağıtıyorum. Öyle. Aşırı kapatıcı değil. Daha böyle doğal bir kapatıcı. Ama şunu sevdim ki pütür pütür durmadı asla. Çok böyle doğal bir bitişi var. Hani nemli bir bitişi var. Eğer göz çevreniz kuruysa seversiniz. Şimdi göz makyajına geçiyorum. Bana yine çok sorulan sorulardan biriydi. Kahverengi gözlere nasıl makyaj yapılır? Benim düşüncem. Şimdi ben kahverengi gözlü bir insanım. Mavi ya da yeşil lens taktığım zaman ve lens takmadığım zaman nasıl renkler yakışıyor ayırt edebiliyorum. Yani karşılaştırmalarını yapabiliyorum. Kahverengi gözlüyken pembeleri falan çok aşırı yakıştırmıyorum. Hani aşırı aşırı pembeleri, soft olanları demiyorum. Ama kahverengi gözle kesinlikle kahverengiler, yine aynı şekilde kahverengiler çok yakışıyor. Ben aşırı yakıştırıyorum. Böyle kahverengiyle smokimsi makyaj yapmak da aşırı yakışıyor ve biz bugün kahverengiyle bir makyaj yapacağız. <laughs> Bende böyle bir palet var. Bu paleti sizinle çok defa paylaştım. Düşüyordu. Korktum.
<laughs> Bu paleti sizinle çok defa paylaştım. Instagram'da da paylaştım, canlı yayınımda da kullandım çünkü çok seviyorum. İçerisinde böyle renkler var. Pofidik ama çok aşırı uzun olmayan, yani uzun kılları olmayan bir fırçayla uygulama yapacağım ilk önce. Gözüme oturtturacağım bu fırçayla. Bunun sebebi de çok uzun kıllı bir fırça olsaydı çok dağıtabilirdi farı ama bu çok fazla dağıtmıyor. Bu şekilde alıyorum dokundurarak. Asla sürtmüyorum böyle. Sadece dokunduruyorum. Hemen zaten fırçama geliyor. Önce sürmek istediğim yerlere farı bir oturtturuyorum. Az gelirse biraz daha alabilirsiniz yine aynı şekilde. Ben böyle gözümün yarısını süreceğim, yarısını sürmeyeceğim. Yani iç kısımlarını sürmeyeceğim. Sadece gözümün dış kısımlarını sürüyorum. <laughs> Makyajım bu kadardı diyormuşum. İşte böyle oturtturduktan sonra farı dağıtacağız. Uzun kıllı bir dağıtma fırçasıyla. Gözümün iç kısmına değil, sadece en dış kısmına dağıtıyorum. İç kısmını dağıtırsam rengi gidebilir. Pigmenti azalabilir. Gözümün dış kısmını böyle fırçayı fazla bastırmadan sadece ucunu değdirerek dağıtıyorum. Bu krem rengi gibi olan beyaz renkle, böyle kırık beyaz deniyor sanırım değil mi? Evet. Kırık beyaz renkle parmağımla alıyorum bunu. Mat bir far ama yine de parmağımla alıyorum. Çünkü bence mat farı da parmak çok güzel veriyor. Böyle gözümün iç kısımlarına uyguluyorum. Nasıl uyguladığınız hiç fark etmez çünkü zaten fırçayla dağıtacaksınız. Onu düşünmeyin uygularken. Aynı fırçayla farların birleşme noktasını dağıtıyorum. Çok fazla oynatmadan, çok hafif hareketlerle. Hani çok fazla gidip gelirsem renkler birbirine çok karışır ve ayrım noktası hiç belli olmaz. Öyle de olsun istemiyorum. Şimdi ben diğer gözüme yapıp geliyorum. Gözümün üst tarafı tamam. Bu şekilde görünüyor. Şimdi alt kirpik diplerime <laughs> geçiyorum. Diplerime yine dış tarafa sürdüğüm koyu kahverengiyi süreceğim ama bu şekilde ince bir fırçayla süreceğim. Ucu aşırı küt olmasın yoksa kirpik diplerinizi acıtabilir. Bu böyle yumuşak uçlu küt bir fırça. Aynayı yukarıya doğru tutuyorum ki fırça gözüme girmesin. Ve sonra yine yarısından dışarı kısmına farı uyguluyorum. Yine sürtmeden. Sadece oturtturarak. Bunu yapmamın sebebi de özellikle farlar gözünüzün altına dökülmesin diye. Çünkü direkt farı alır almaz sürttüğünüzde dökülüyor. Önce bir oturtturmanız lazım, sonradan dağıtmanız lazım. Hatta böyle üst taraflar arasını iyice birleştiriyorum ki böyle bir ayrım gözükmesin. Şimdi yavaş yavaş sürtüyorum ki farı dağıtayım. Çok narince sürtüyorum.
Oldu. Bende böyle bir e, glitterımsı bir şey var. Kapağını açıyorum. Bu şekilde görünüyor. Beyaz görünüyor ama içerisinde e, yansımalar var. Çok güzel parlıyor. Şimdi bu ıslak bir ürün olduğu için fırçayla uygulayacağım. Böyle ucu küçük bir fırçayla. Ruj fırçası diye geçiyor <laughs> galiba bu, bilmiyorum. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce fırçanın ucuyla alıyorum biraz. Sonrasında ürünü elime bırakıyorum. Bu şekilde. Islaklığını iyice elimin almasını sağlayıp üzerinden sadece böyle parlak kısımlarını almaya çalışıyorum. Ve gözüme uyguluyorum iç kısımlarına. Bu beyaz bir şey sürmüştük ya alt tarafına. Oraya uygulayacağım. Ama asla sürtmüyorum yine aynı şekilde. Yoksa makyajımız bozulabilir. Çok güzel oldu. <laughs> Gözüküyor değil mi ya? Umarım gözüküyordur. Çok güzel parladı. Şimdi diğer gözüme de uygulayayım. Son hali bu şekilde oldu. Baya baya parlıyor. Hoşuma gitti. Çok da alışkın değilim böyle şeylere ama tabii özel günlerde gerekiyor. Bu makyaja takma kirpik yakışır ama ben takma kirpik takmak istemiyorum. Yeni, bildiğiniz yeni, ilk defa kullanacağım bir rimel kullanıyorum. Beaulis'in Defineit'lerinden sarı olanı. Şu şekilde. Hadi bakalım deneyelim. Tek katlı etkisi böyle. Bakayım. Bayağı iyi bence. Çünkü ben bu maskarayı on iki liraya aldım. on iki liraya göre şu an gayet iyi görünüyor. Hemen çok kurumadan ikinci kat. Benim kirpiklerim dümdüz bu arada. Yani kıvrılması aşırı zor kirpikler ama etkisi çok iyi. Hemen alt kirpikleri süreyim. Alt kirpikleri sürerken de tam tersi. Aynayı yukarıda tutuyorum. Farka bakmanızı istiyorum. Yani ne diyebilirim ki? Makyajım bitti böylelikle. Şimdi kaş, kaş, kaşlarımı sabitleyeceğim. Bir kaş sabitleme jeli var. Luxon markası. Gratislerde satılıyor. İndirimde yirmi T L'ye düşüyor. Bir yandan da kaşları besleme özelliği var. Çok seviyorum. Çok güzel sabitlediğini düşünüyorum. Bu şekilde sadece tarıyorum. Asla kaşlarımı doldurmama gerek yok zaten. Siz de eğer gerek yoksa boşuna kaşlarınızı doldurmayın. Şimdi yüz makyajıma geri dönüyorum. Kontür yapacağız. Kontür paleti olarak Farmasi'nin böyle bir kontür paletini kullanacağım. Bu yine bana sorulan paletlerden biriydi. O yüzden bunu kullanmak istedim. Ee, bu kontür, bu bronzer, bu da pudra olarak geçiyor. Yine aynı şekilde fırçayla sürtmeden alıyorum. Bu da böyle küp bir fırça. Ellerimi kurutmak.
Kontürümüzü yaptık. Şimdi burnumuza da kontür yapalım. Fırçayı sıkıştırdım. Burnumun yan tarafına değil, üst tarafından dış kısmı, sadece dış kısmına sürüyorum. Görüyor musunuz? Hemen oldu. Burnum küçüldü bile. Bu kadar kolay. Pastelin böyle likit allıkları var ya, bunlardan elli üç numarasını kullanacağım. İlk defa kullanacağım. Çok heyecanlıyım. Bu şekilde alıyorum. Siz bilmiyorsanız size şöyle göstereyim nasıl uygulayacağımı. Gülümsüyorum. Böyle sürüyorum. Böyle çok fazla sürtmeden yine pıt pıt yaparak. Rengi gözüküyor mu oradan? Çünkü çok güzel. Ha, şimdi rengi daha da iyi belli oldu. Böyle şeftali pembe arası. Ne şeftali ne pembe ama ikisinin arası bir renk. <laughs> Şu an çok komik duruyor. <laughs> Fırçayla süreceğim. Şeker olduk. Şimdi bu allığın ucuna highlighter süreceğim ya. İşte o zaman tam olarak kedi kız gibi olacak. Highlighter'a geçiyorum. Yine aynı şekilde Show by Pastel'in yetmiş bir numarasını kullanacağım. Bu şekilde sürüyorum. Ve hemen hiç kurumadan anında parmağımla dağıtıyorum. Görüyor musunuz? Çok doğal ya. Bu doğallığa bayılıyorum. Burnumun sadece ucuna küçücük bir şey koyuyorum. Ve bu en son noktasına küçücük bir şey koyuyorum. Parmağımla sadece üzerinden bastıracağım, dağıtmayacağım. Makyajımız bitti sayılır. Sadece rujumuz kaldı. Bu yine Show by Pastel'in beş yüz üç numaralı ruju. Likit mat ruju bu. Ama merak etmeyin, üzerine gloss süreceğim. Rujun rengine bayıldım. Çok güzel. Gloss süreceğimiz için ilk önce likit mat rujun kuruması lazım. Hemen kurutuyoruz. <laughs> Ben de şöyle Sephora'nın şeffaf gloss'u var. Hatta fırçanın ucu da rujların üzerine sürmekten birazcık pembeleşmiş.
Yine Sephora'nın böyle ballı lip honey'si diye geçiyor. Ama asla renkli değil. Yani denedim ve onayladım. Gloss'suz da bırakabilirdim ama yılbaşı makyajı. Gloss süreceğim. Özür dilerim ama gloss süreceğim. Görüyor musunuz? İçinden çıkmıyor, çok tatlı. Bu ruja bayıldım, aşık oldum. Aşırı güzel. Evet, makyajımız bu kadardı. Ee, keşke küpe falan taksaydım ama takmadım. Hatta işte siz bunları küpe, kolye belki de daha böyle şık bir kazakla falan kullanabilirsiniz ama kullanamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü yılbaşında dışarıya çıkmak, ev partisi yapmak yasak. Ama olur da online olarak birileriyle görüşmek falan isterseniz yılbaşı makyajı yapabilirsiniz. Mantıklı. Çok da imkansız bir makyaj değil. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen ama lütfen yorumlara yazın. Sevmediğiniz, beğenmediğiniz bir nokta olduysa ya da herhangi bir öneriniz olduysa lütfen onları da yorumlara yazın. Alınmaca yok. Yengeç burcuyum ama alınmayacağım. Söz veriyorum. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşçakalın.